Efendim Kanuç ekranlarından herkese iyi akşamlar diliyorum. Yasin Köksal ben. Kafanızdaki sorulara cevap bulduğunuz program Geniş Açı'ya hepiniz hoş geldiniz. Yine gündemi konuşacağız. Yine gündemdeki önemli konuları konuşacağız. Satır aralarına ineceğiz efendim. Bu akşamki konuğumuz neler? Bu akşamki konularımız neler isterseniz hemen onlardan bahsedeyim sizlere. Biliyorsunuz ki Büyükşehir Yasası ile birlikte bazı şehirlerimiz, bazı kentlerimiz büyükşehir oldu. Acaba bu Oslo görüşmelerinin bir sonucu mu? Yarı başkanlık sistemini konuşacağız. Aynı zamanda ana dilde savunma hakkı verilen, ana dilde savunma hakkından sonra acaba bu hak ya da bu taviz PKK'ya mı verildi? Bunları konuşacağız. Yeni anayasa çalışmalarını konuşacağız. Hemen akabinde yarı başkanlık sistemini. Geniş Açı başlıyor efendim. Efendim söylediğim gibi bu akşam satır aralarına ineceğiz. Kimler var konuklarım? İsterseniz hemen sizleri onlarla tanıştırayım. Hemen sağ tarafımda Sayın İsmail Akgül bizlerle birlikte. Kendisi avukat. Sayın İsmail Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkür ediyoruz. Hemen sol tarafımda Geniş Açı programının sıkı takipçileri kendisini tanıyacaktır. Avukat, aynı zamanda Afyonkarahisar İl Genel Meclis Üyesi Sayın Ömer Dayı da bizlerle birlikte. Ömer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler. Söylediğim gibi Oslo görüşmelerinin bir neticesi midir Büyükşehir Yasası? Hemen akabinde başkanlık sistemini, yarı başkanlık sistemini konuşacağız. Acaba ana dilde savunma hakkıyla PKK bir taviz mi aldı? Bunları konuşacağız. Anayasa çalışmalarını da değerlendireceğiz muhakkak. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz ki daha doğrusu geçtiğimiz 2011 seçimleri öncesi hem AK Parti, CHP, MHP ve birçok siyasi parti, mecliste grubu bulunsun bulunmasın, hemen hemen herkes anayasanın değişmesi, yani sivil bir anayasa yazılması yönünde görüş bildirmişlerdi. İşte o noktada neler olmalı efendim, bunları konuşacağız. Muhakkak programımıza dahil olmak isteyeceksiniz. Bu manada Geniş Açı'ya nasıl ulaşırsınız? Hemen iletişim bilgilerini aktarayım sizlere. Telefonunuzun mesaj bölümüne girip kanal yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra soru ve düşüncelerinizi yazıp 3834'e gönderebilirsiniz. Ayrıca zamanda Twitter'dan da bize soru gönderebilirsiniz. Geniş Açı Kanal 3 veya Yasin Köksal adresinden. Ben bunların hiçbiriyle uğraşmak istemiyorum. Direkt telefonla size ulaşacağım diyorsanız eğer 270 alan koduyla birlikte 246 36 00'dan bize soru yazdırabilirsiniz. Küçük bir hatırlatma, Sayın Burcu Kayıkçı da bugün aramızda olacaktı. Ancak son dakikalarda geçirmiş olduğu bir rahatsızlıktan dolayı kendisi programımıza katılamadı. Kendisine geçmiş olsun diyor. Acil şifalar diliyoruz. Efendim İsmail Bey ile başlayalım ki öncelikli olarak Büyükşehir Yasa Tasarısıyla hem Ülkücü Kanat hem Milliyetçi Hareket Partisi ve birçok görüş Oslo görüşmeleri neticesinde alınmış bir karardır Büyükşehir Yasası ve özelliğe doğru atılan bir adımdır denildi. İsmail Bey nasıl düşünüyor acaba?
Ben o eleştirilere o bakış açısından bir federasyona gidiş, bir bölünmeye gidiş, işte bir eyalet yasasıdır şeklindeki eleştirilere bu açıdan katılmıyorum.
Hı hı.
Bu yasada bir takım eksiklikler olabilir. Bu yasanın yanlış algılamaya yönelik bir takım hükümleri olabilir. Doğrudan doğruya birçok beldenin, belde belediyesinin kapatılmasından dolayısıyla yerel siyasette olumsuz etkili olabilir ama ben ülkenin bölünmesi konusunda o tür getirilen eleştirilere katılmıyorum. Şöyle söyleyeyim, Büyükşehir Belediye Yasa Tasarısı 1984 ilk çıktığı yıllar. O günden bugüne kadar 16 şehrimiz çeşitli zamanlarda büyük şehir olmuş.
Hı hı.
Biliyorsunuz burada getirilen en büyük yeniliklerden bir tanesi de büyük şehirlerin sınırlarının il mülki sınırlarıyla özdeşleştirilmesi, eşleştirilmesi hususu olmuştur.
Hı hı.
Ama 2004 yılında İstanbul ve Kocaeli zaten bu konuma gelmişti. Yani diğer büyük şehirler 50 kilometre bir yarı çapındaki bir alanda sınırları belirlenirken İstanbul ve Kocaeli 2004'te zaten mülki sınırları eşleştirmişti.
Hı hı.
Eğer bu bölünme eyalet şey varsa 2004'ten beri devam ediyor. 2004, 2012, 8 yıl geçmiş, hala bir bölünme yaşamadık. Ben bu açıdan bu tür eleştirilere katılmıyorum. Birçok belde belediyesi evet kapatıldı, kapatılacak veya daha doğrusu öyle söyleyeyim, hemen kapatılma değil de bir sonraki yerel seçim, yani 2013-2014 yıllarında yaşayacağımız yerel seçimler sürecinde nüfusunu 2000 ve üzerinde çıkartamazsa bu belde belediyelerimiz de kapatılacak.
Hı hı.
Yaklaşık 16 bin belediyeden bahsediliyor. Şimdi bir takım belde belediyelerinin kapatılmasını ben şahsım adına destekliyorum. Çünkü yerindelik denetimi yapılmadığı için maalesef bu belde belediyelerimiz israf kaynağı.
Hı hı.
Şimdi ben bu rakamları bilemiyorum. Bir rakam zikredeceğim. Bu rakamları yetkili yerlerden almadım. Yalnız uzun yıllardır ilçe belediyelerinde yöneticilik yapan bir dostumla geçtiğimiz hafta yaptığımız bir sohbet sırasında onun bana aktardığı bilgiler ne kadar doğrudur, ne kadar şeydir emin değilim ama en azından yaklaşık olarak doğrudur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bir belediye başkanının aylık brüt maaşı artı akaryakıt gideri, belediyenin akaryakıt gideri 10 bin lira civarında bir paradan, devlete maliyetinden bahsediyor.
Hı hı.
Çok büyük bir para.
Evet.
Yani senede hesap ettiğimiz zaman 120 bin lira. Şimdi beldelere bakıyoruz. Pek çok beldemiz maalesef adı belediye, belediye teşkilatı var, hizmetlerini götürmesi lazım. Ama mezradan, şeyden, köyden hiçbir farkı yok. Şimdi 120 bin lira kadar sen bir kaynak aktaracaksın. Bu sadece belediye başkanının maaşı artı yakıt giderine gidecek. Şimdi belediye makam araçlarının ne kadar hoyratça kullanıldığını hepimiz biliyoruz, malumumuz. Ben bu anlamda ciddi de bir tasarruf, yani bu yasayla birlikte uzun vadede ciddi bir tasarruf da yapılacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, yani bu yine bu 120 bin rakamı üzerinden gidiyorum. Senede 120 bin bir beldeye yatırım yapılsa, 5 yıllık bir süreç, yerel seçimler biliyorsunuz 5 yılda bir yapılıyor. İşte ilk yıl o beldenin bütün yolları işte parke taşı yapılır, şey yapılır, çamurdan kurtulur. 2 yılda işte kanalizasyonuymuş, suyumuş gibisinden ikişer yıldaki o gelirler toplamı şey bu altyapı çalışmalarına gitse 5 yıl sonunda bir beldenin abad olması anlamına gelecek ki ben bu nokta açısından da bu belde belediyelerin pek çoğunun kapatılması taraftarıyım. Biliyoruz ki Afyon'umuza dahil olmak üzere işte belediyelik olabilmek için içeride Üstad'la da görüşüyorduk. Yani nüfus rakamlarının reel olarak gösterilmemesi. Dışarıdaki herkesi işte sadece seçim döneminde otobüslerle getirilmesi, hatta bazen o da yetmiyor. İşte mezarlıklardaki ölülerin dahi zapta geçirilmesi şeklinde bir gerçeklik de var. Bu anlamda ben çok fazla Bir tasarruf amacı olabileceği. Ama burada bizim Türkiye'nin en büyük sıkıntısı şu, bizde ciddi bir denetim sıkıntısı var. Kaynaklarımız aslında pek çok memlekete göre ileri düzeyde ama bugüne kadar bunlar hoyratça kullanılmış. Memleket o sahip olduğu potansiyel güç kadar işte refah düzeyine ulaşamamış, bölgede güç sahibi olamamış. İnşallah yerindelik denetimi yapılır da bu 16 bin kapatılan veya kapatılacak, muhtemel kapatılacak beldelerden elde edilecek tasarruflarla Türkiye çok daha ileri noktalara gidecek.
Evet.
Bir de şunu da söyleyeyim de hemen sözlerime nokta koyayım. Sözü Ömer Bey'e devredelim. Hani diyorlar ki eyalet yasası işte bölünmeye gidecek. Bir Van büyükşehir oldu bildiğim kadarıyla son bu getirilen 13 ilden bir tanesi Van. Bir de kısmen bakarsanız Mardin. Ama onun dışındakilerin hepsi batıdaki veya Karadeniz'deki veya Akdeniz'deki illerimiz.
Ama Ömer Bey şöyle, Ömer Bey diyorum, İsmail Bey, şuradan da düşünmek lazım değil mi? Mesela bir Diyarbakır örneği var önümüzde.
Hı hı.
Her ne kadar siyasi parti liderlerimiz ve başbakan da dahil olmak üzere oraya giderken birçok tedbir, birçok önlem alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak yerinde yönetimlikle, yerinde yönetmeyle işte emniyeti belediyeye, diğer zabıtayı belediyeye, güvenlik güçlerini de belediyeye bağlarsanız biraz sıkıntı olmayacak mı bu manada?
Öyle bir şey yok. Yani İstanbul'da Emniyet Teşkilatı Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı değil.
Hı hı.
Evet, zabıtadan var ama zabıta teşkilatı belediye teşkilatında olan her yerde var.
Hayır, bu benim söylediğim hani özellikle giderken bir adım noktasında.
Ha. Ha, ben o tür bir eleştiriyi ben katılmıyorum. Ben düşünmüyorum şahsım adına. Yani büyük belediyecilik olayı dediğiniz manada bir yeri şu var. Valiliklerin, belediyeler, büyükşehir belediyelerinin üzerindeki vesayeti doğrudur, azalıyor. Ama yani şimdi siz oraları kontrol edin, şeye bırakmayın. Yani bölücü örgüte veya bölücü örgütün uzantısı olan partiye bırakmayın. Bütün partiler çalışsın, kendileri kazansın. Yani bunun şeysi böyle bir endişeyle, paranoyla yaşayacağım diye sen gerçekleri gözünü yumamazsın yani. O zaman AK Parti, gerçi AK Parti'nin böyle bir endişesi yok. AK Parti endişesi olmadığı için bu yasayı çıkardı. Yani bu endişeyi duyan CHP, Büyükşehir, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni siz alın, siz çalışın. İşte MHP, Büyükşehir Belediyesi'ni, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni siz çalışın, siz alın yani. Denetim size geç.
Hı hı. Bu noktada bir kaygı yok diyorsunuz.
Ben bu noktada bir kaygı ben duymuyorum şahsım adına. Bu benim görüşümdür, şahsi görüşümdür. Ben böyle bir kaygı duymuyorum. Yani siyasi partiler bölünecek diye işte böyle o feveran etmelerini de ben hiç, yani siyaseten varlık sebepleriyle de çeliştiklerini düşünüyorum bu noktada.
Varlık sebepleriyle de, daha doğrusu siyasette de çeliştiklerini düşünüyorum dedi İsmail Bey. Ömer Bey, yine bununla ilgili olarak sizle devam edelim. Muhakkak biraz sonra İsmail Bey'e de sorularım olacak. Ancak vatandaşın en çok korktuğu şu.
Yerinde yönetim mi yoksa merkezi yönetim mi? Yani korktuğu derken çekindiği noktalardan bir tanesi. Merkezi yönetimin avantajları, yerinde yönetimin dezavantajları gibi konuşuluyor dışarıda. Sizin açınızdan nasıl? Yerinde yönetim mi yoksa merkezi yönetim mi?
Yasin Bey, bu yasanın çıkması bir takım politik neticeler sonucu değildir.
Hı hı.
Türkiye'nin şehircilik konusunda, belediyeler konusunda büyük şehirlerde geldiği bir gelişmişlik düzeyi vardır.
Hı hı.
Bu gelişmişlik düzeyini büyük şehir etrafındaki küçük beldelere, köylere, mahallelere, küçük ilçelere yansıtmak için bir oluşturulmuş fırsattır. Olaya ben açıkçası gelinen düzeyde ortaya çıkan teknik bir sonuç olarak bakıyorum.
Hı hı.
Bir takım politik amaçlarla çıkarılmış bir yasa değil. Yasanın içeriği de olayın belediyecilikle ilgili boyutlarını ortaya koyuyor.
Evet.
Politik sonuçlarla ilgili yasada ciddi hükümler yok.
Hı hı.
Şimdi biliyorsunuz büyükşehir belediyelerinin insan kaynakları, planlama gücü, iş makineleri, organizasyon kabiliyeti ve diğer açılardan çok gelişmiş durumdalar.
Hı hı. Evet.
Çevremize baktığımızda bir Konya, Kayseri, Antep, Ankara, İstanbul, Bursa'daki gelişmişlik düzeylerini görüyoruz. Bunlar bu belediyelerin organizasyon gücü, insan kaynakları, iş makineleri ve bütçeleriyle ilgili bir husus.
Hı hı.
Bunların da diğer ilçelere, diğer beldelere yaygınlaştırılması için Türkiye'nin geldiği bir zorunluluk sonucu bu ortaya çıkmıştır. Olaya teknik bir yasa olarak bakıyorum ben. Politik sonuçları olan bir yasa olarak bakmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Bu büyükşehir yasası ve belediyelerin kapatılması ile ilgili yasayı iki bölümde incelemek lazım. Bir tanesi büyükşehirlerle ilgili. Biraz önce anlattığım husus. Bir de belediyelerin kapatılması olayı var.
Hı hı.
Nüfusu 2000'in altında olan belediyelerin kapatılması ile ilişkili hükümler var. Bu hükümler biliyorsunuz bizim Afyon'umuzu da ilgilendiriyor.
Evet.
50'ye yakın belediyemiz bunun neticede kapanmayla karşı karşıya.
Belediye kapatın.
Bunun neticelerinin ne olacağı konusunda yine iki husus var ortaya çıkan. Bir kere açıkça şunu söyleyeyim. Mevcut kapanan belediyelerin altyapıları, kanalizasyonları, içme suları, yolları ile ilgili herhangi bir endişe olacağını kesinlikle düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü özel idare kaynakları, merkezi kaynakları şu andaki belediyelerin yapamadığı bu işleri en kısa zamanda yapacağına inanıyorum ben. Niye dersiniz? Şu anda diğer köylerde, beldelerde yapılan, belediye olmayan beldelerde yapılanlar bunun en büyük ispatı.
Hı hı.
Sadece Bolvadin'de 100 bin metrekare kademe taşı çakılmış. Şu anda Bolvadin'de kanalizasyon olmayan bir köyümüz dışında köyümüz kalmadı. Onun da kod farkından dolayı yapılamıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Altyapı yatırımları, temel hizmetler konusunda en ufak bir kapanma ile ilgili sorunlar çıkacağını düşünmüyorum. Bunun dışında gündelik işler var, rutin işlerle ilgili bölümler var. Bunlarla ilgili de valimiz, özel idaremiz, İl Genel Meclisimizin aldığı kararlar neticesinde bunu hazırlık yapıyoruz açıkçası. Bununla ilgili biliyorsunuz Afyon'da 4 ayrı bakım evi var.
Hı hı.
1 numaralı, 2 numaralı, 3 numaralı, 4 numaralı diye bunları adlandırıyoruz. Mesela 1 numaralı olan Bolvadin, Çay, Sultan Dağı'nı içine alan bir bakım evi. Emirdağ Bayat'ı içine alan bir bakım evi var. Sandıklı tarafında bir tane var. Bir de Dinar tarafında var.
Hı hı.
4 tane biz bakım evi var şu anda. Bunların makine parkını, bütçelerini, çalışma koşullarını, diğer hususlarla ilgili İl Genel Meclisimizde bir takım meclisten kararlar geçirdik. Bütçeyle ilgili ödenekler koyduk.
Hı hı.
Önümüzdeki yerel seçimlerde belediyelerin kapanmasıyla beraber bunlara hazırlık halindeyiz bunlara. Buralardaki iş makinelerini ve diğer şeyleri, insan kaynaklarını artırıyoruz. Önümüze yönelik süreçte hazırlık yapıyoruz. Dolayısıyla nüfus 2000'den az olan belediyelerin kapatılması ile ilgili Afyon'umuzda ben bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu da diğer bir boyut olayın.
Hı hı. Hemen ben İsmail Bey'e döneyim. Biraz önce 2000'den nüfusu 2000'den olan aşağıda olan ilçe belediyelerin kapatılması noktasında. Ama şu da yok mu İsmail Bey? Yani sürekli vatandaş şunu da söylüyor. Benim belediyem, örnek olarak söylüyorum ki sadece bu AK Parti için geçerli değil. Geçmiş dönemlere de uzandığımızda, baktığımızda İktidar Partisi Anavatan, örnek olarak söylüyorum geçmişten örnek vermek adına. İktidar Partisi Anavatan'dan ama yerel belediye Milliyetçi Hareket Partili. Hep böyle bir sürekli biz iktidar partisi olamadığımızdan dolayı hem İller Bankası'ndan hem de bazı bakanlıktan gelecek olan paralar eksik geliyor ya da gelmiyor anlamında sürekli eleştiriler vardı. Hatta bazı yerlerde bu doğruydu. Bunun için ne söyleyeceksiniz?
Şimdi Türkiye'deki siyasi çarpıklığın güzel bir örneği. Ben onu söyleyeyim.
Hı hı.
İnşallah bu algı yıkılmıştır diye düşünüyorum. Ben 1999-2004 yılları arasında Afyon Belediye Meclis Üyeliği yaptım. Yani bu söylediğiniz konulara da
Milliyetçi Hareket Partisi'nden, evet.
Milliyetçi Hareket Partisi'nden 5 yılda bir meclis üyeliğim var. O sıkıntıların hepsini yaşadık. Yani Milliyetçi Hareket Partisi koalisyon ortağı olmasına rağmen İller Bankası'nda maalesef işte anlaşılmayan bir bürokratik yaklaşım vardı. O zaman da çözemezdim, anlam veremezdim buna. Yani devlet herkese eşit mesafede olmak durumunda. Herkese hak ettiği ölçüde, yani tüm belediyelere işte istihkakı neyse ödemek durumunda. Ama maalesef orada işler öyle dönmüyordu. Şu anki durumunda Açık söyleyeyim yani aynı düzen devam ediyor.
Hı hı.
Düzelmeler oldu mu onu da bilemiyorum. Ondan bir haberim yani.
Ben söyleyeyim. Bazı belediyeler var. Her ne kadar muhalefet belediyesi olsa da iktidar partisi tarafından, ki özellikle bunda her şehir için söylenemez ama Sayın Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu Afyonkarahisarlı olduğu için çok fazla bir belediye biz muhalefette olduğumuzdan dolayı yardım alamıyoruz demiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazı bir kısım da var. Yine belediye başkanları var ki belki bunlar direkt siyaseten de davranıyor olabilir. Hizmet alamadıkları yönünde şikayetleri var.
Şöyle söyleyeyim. Mesela ben dışarıdan takip edebildiğim kadarıyla Dinar Belediye Başkanı Saffet Acar Bey, yani Dinar'da Milliyetçi Hareket Partisi'nden belediye başkanı, işte iktidar AK Parti hükümeti, muhalefet partisinin şeysi, ama ben Saffet Bey'den hizmet anlamında o şekilde yani hükümetten bize yardım gelmiyor, ben Dinar'a hizmet edemiyorum şeklinde basından takip edebildiğim kadarıyla hiç şikayet duymadım.
Hı hı. Tam aksine Sandıklı Belediye Başkanı Sayın İsmail Elibol da tam aksini iddia ediyor.
Yasin Bey, İller Bankası.
Ya da Sandıklılar.
Yasin Bey, İller Bankası tahsisatları objektif kriterlere bağlı.
Hı hı.
Nüfus ölçütüne bağlı, Türkiye'de toplanan vergiye bağlı. Türkiye'de toplanan vergi nüfusa bölünerek o şehrin nüfusuyla çarpılarak bir rakam ortaya çıkıyor. Bu rakamın değişmesinin tek nedeni belediyenin borcu olup olması. O konuyla da ilgili zaten her belediyeyle kesilecek oran belli. Yani belli belediyeler az, belli belediyeler çok değil.
Muhakkak.
Dolayısıyla İller Bankası'ndaki tahsisatlar objektif kriterlere bağlı. Bununla ilgili farklı hükümetin belediyelere ya da İller Bankası'nın belediyelere farklı davranması mümkün değil.
Hı hı.
Farklılıklar nerede ortaya çıkıyor? Belediyelerin proje üretebilme kabiliyetiyle ilgili bir şey bu. Çevre ve Orman Bakanımız döneminde kanalizasyon projelerini yapan, arıtma projelerini yapan bütün belediyelere destek çıktı. Proje desteği yapıldı, ihale desteği yapıldı. Daha sonra belli oranda ödenek gönderildi. İşte bu örnek Bolvadin Belediyesi.
Hı hı.
Bolvadin Belediyesi geç de olsa arıtma ile ilgili bir proje yaptı, başvurdu, ihalesi yapıldı ve ödenek konusunda Çevre Bakanlığı'ndan belli bir ödenek çıktı.
Hı hı.
Onun dışında diğer belediyelere de bu örnekleri çoğaltabiliriz. Dolayısıyla belediyelerin proje yapma kabiliyeti varsa artı kaynaklar alabiliyorlar. Bunda da gerçekten bakanımız Afyon'a objektif davranıyor. Projesini yapan, altyapısını hazırlayan her belediyeye yardımcı oluyor. Bu konuda muhalefet belediyelerin bile bakanımıza teşekkür var, hükümetimize teşekkür var. Bunu açıkça ifade etmek lazım.
Evet. Ömer Bey, o zaman İsmail Bey söyleyeceğiniz bir şey.
Şimdi geçmiş dönemde hakikaten böyle değildi. Ben onu söyleyeyim. Ben Hayrettin Bey'in başkanlığı döneminde İller Bankası'nın kapısında, yani onunla birlikte saatlerce oturup işte belediyeye gelmesi gereken tahsisatların haciz borçlarından dolayı oraya olan İller Bankası'na geçmişteki yanlış yatırımların çok yanlış yatırımlar yapılmış, çok yanlış borçlanmalar yapılmış.
Evet.
Borç yükünüz artık karşılamayacak bir düzeye gelmiş. Belediye hakikaten iflas noktasında. Öyle bir noktada yani işçisinin, memurunun efendim iş yaptırdığı taşeronunun parasını veremeyecek duruma gelmiş. Alabilmek için hatır, gönül bir sürü işte Aslında olmaması gereken yolların işte devreye sokulmak durumunda kaldığı şeyleri de yaşadım. Ama son dönemdeki durumu hakikaten bilmiyorum. O konuda olumlu veya olumsuz bir şey.
İsmail Bey, bu konuda borçların kesilmesiyle ilgili bile objektif kriterler var. Bütün belediyelerin borçları bir havuzda toplantı. SSK'ya olan borçları, vergi dairesine olan borçları, İller Bankası'na olan borçları tahsisatlarından maksimum %40 kesinti bunlara eşit oranda dağıtılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla belediyelerin borçlarından dolayı bir belediyeden %60, bir belediyeden %20 değil. O maksimum %40 olarak kesiliyor. Bu da objektif kritere bağlandı. Yani borçların kesintisi de objektif kritere bağlandı. O noktada gerçekten İller Bankası bazı yasal değişiklikler de yaptı kendi işleyiş tarzında. Türkiye'deki gelişen ekonomik koşullara uygun olarak o da kendini yeniliyor. Bu açıdan daha hızlı, daha bürokrasi aşan bir çalışma içerisinde bu konuda iyi bir noktadayız diye düşünüyorum.
İnşallah.
İsmail Bey, Twitter'da sıkı bir takipçinizim. Aynı zamanda şu an söylediklerinizle inanın Twitter'da okuduklarım arasında bir çelişki, daha doğrusu bir bağlantı kurmaya çalışıyorum. Nedense bir bağlantı kuramadım. Onu da ilerleyen bölümlerde devam edelim. Ömer Bey, şu açıdan da bakılıyor. Kapanan belediyeler noktasını bunu kapatacağız ama reklamlara mı gideceğiz?
Evet. Evet.
Yaklaşık 2 dakikalık bir süremiz var. Sadece buna nüfusu düşmüş bir belde olarak bakmamak lazım. Bir belediye başkanı oranın bir doktorudur. Ne manada söylediğimi anladınız.
Evet.
Direkt herhangi bir okulu okumasıyla alakalı değil.
Evet. Evet.
Oranın imamıdır. Oranın, o beldenin her şeyidir.
Evet. Oranın ombudsmanıdır.
Yani iki tane aile kavga eder, onları barıştırmaya belediye başkanı gider.
Evet. Evet. Evet.
Kanaat önderidir diyelim.
Evet. Evet.
Bu noktadan da sıkıntıların yaşanacağı konuşuluyor. Mesela iki aile birbirine olan husumet devam ettiği zaman bunları kim barıştıracak?
Evet. Evet.
Kız isteme olayı var.
Evet.
Kız istemeye giderken kim kız istemeye gidecek gibi.
Evet. Evet. Şimdi Yasin Bey, bu büyükşehir ve belediyelerin kapanmasından sonra hükümetimiz bir çalışma yapıyor. Köy kanununa ilgili, muhtarlıklarla ilgili. Yeni dönemde muhtarların fonksiyonları, özlük hakları, araç gereçleri, personel durumları gözden geçirilecek.
Hı hı.
Hatta bu yasada bir hüküm var. Oluşturulacak komisyon araç gereçlerle, gayrimenkullerle ilgili eğer orada gerçekten ihtiyaç varsa köy tüzel kişiliğine bırakacak bunları.
Hı hı.
Dolayısıyla köy tüzel kişiliğinin de temsilcisi muhtar olacak. Muhtarlar eskisi gibi olmayacak. Muhtar orada belki oranın ihtiyaçlarına göre...
Ömer Bey, orada duralım. Muhtar nasıl olacak noktasında duralım isterseniz. Reklam arasına gidelim. Oradan konuyu da bağlayalım istiyorum.
Peki, peki.
Sevgili izleyiciler, Geniş Açı'da bu akşam Sayın İsmail Akgül ve Ömer Dayı ile birlikte ülke gündeminin başlıklarını konuşuyoruz. Kısa bir reklam arasına gideceğiz. Sonra kaldığımız yerden tüm hızıyla devam edeceğiz efendim.